Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte O B S'te nasıl oyun videosu çekeceğinizi göstereceğim. Hadi hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, O B S'in indirme linkini açıklama kısmına bırakacağım. Siz de ilk geldiğinde hiçbir şey olmaz. Ben de kaldırayım buradan. Sizde böyle gelir. Sahne de olmaz. Siz buradan sahneye eklersiniz. Bunu da kaldıralım. Bu olması gerekiyormuş. Bu zaten geliyor sanki. Buradan artıya tıklıyoruz ve ilk olarak ekran yakalamayı seçiyoruz. Buradan tamam diyoruz. Buradan hiçbir şey dokunmadan tamam diyoruz. Ekran yakalamamız açıldı. Buradan böyle büyütebilirsiniz. Buradan alta basılı tutup küçültebilirsiniz. Böyle yapalım. Şöyle yaptık. Biraz da buradan şu kırmızı çizgilerden tutarak küçültebilirsiniz. Şöyle şuraya kapatalım. Böyle yaptığımız zaman tam ortalamış oluyoruz kenarlardan. Hiçbir yerde boşluk kalmıyor gördüğünüz gibi. İsterseniz de şöyle yapabilirsiniz. Buradan yer vardı burada. Ekrana sığdır var. Buna tıkladığınız zaman da böyle oluyor. Biz oyun videosu nasıl çekeceğinizi onu göstereceğim. İlk olarak ayarlara girelim. Ayarlarda genel var. Buradan hiçbir şeye ellemiyorsunuz. Dili Türkçe yapabilirsiniz. Yayında geçiyorsunuz. İsterseniz yorumlarda belirtin. Nasıl yayın açacağınızı da göstereceğim. Onu da yorumlar kısmında belirtiniz. Buradan yayının ayarları var yine. Buradan yayının bit hızı falan.
Burada mikrofon ayarlarınız ve burada video ayarlarınız var. Buradan F P S'inizi altmış yapın ve çözünürlüğünüz, benim çözünürlüğüm ekranımın çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen iki K çözünürlük. Çıkış boyutu da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. bin seksen p H D olarak çıkıyor video. Bunları böyle ayarlayabilirsiniz. Burada kısa yollar var. Kaydı başlat, kaydı durdur diye. Bu gelişmişlere de bunu direkt on bir yapabilirsiniz. Buradan da fazla hiçbir şey ellemeyin. Gelelim çıkışa. Çıkışta bunlar videonun çıkışları ama bunları da ayarlayabilirsiniz. Şey, bunlar yayın da olabilir. Şu bit hızı zaten yayın için bitrate dediğimiz şey bu. Buradan gelişmiş yapın. Buradan videoya geldiğimizde videoyu söyledik zaten. Sesle dört yüz kırk dört nokta bir yapıp buradan da stereo'ya geçebilirsiniz kanal olarak. Buradan masaüstü sesinizi, kulaklığınızı seçin ya da mikrofonunuzu seç, şey, hoparlörünüzü seçebilirsiniz. Bunu devre dışı, mikrofonda mikrofonunuzu seçebilirsiniz. Buradan başka elleyeceğimiz bir şey yok. Çıkışını falan anlattık. Buradan ilk olarak geliyorsunuz, ekle diyorsunuz ve buradan oyun yakalama diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada tam ekranda herhangi bir oy-, uygulamayı yakala diyorsunuz. Ya da belirli bir pencereyi yakala dediğinizde burada oyununuz gelecektir. Belirli bir pencereyi yakala dediğinizden burada oyununuzu seçtikten sonra sizin oyununuzu kaydetmeye başlayacaktır. Bu böyle kalsın. Şu anda oyun açık değil zaten. Bu ekran yakalamayı oyun, oyun yakalama üstte kalsın. Buradan yine ekle diyorsunuz. Şey eklemek isterseniz webcam. Buradan geliyorsunuz. Video yakalama aygıtına tıklıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Burada benim şu anda webcam'in olmadığından hiçbir şey seçemiyorum. Buradan siz aygıttan webcam'inizi seçeceksiniz ve ekrana gelecek. Buradan tamam diyorsunuz. Bu video aygıtı yakalama hep en üstte dursun. Bu aşağıda durursa webcam'iniz gözükmez. Bu hep yukarıda dursun ve webcam'iniz doğru düzgün gözükür o zaman da. Yani webcam'iniz geldiğinde de buradan ayarını yapabilirsiniz webcam'inizin.
İsterseniz webcam'i ayarlarını da yayın videosunda, yayın nasıl açılır videosunda gösterebilirim size. Buradan yani oyun oynayacaksanız ekran yakalama yine dursun. Google'a falan giriş yaparsanız şey, yayında daha önemli aslında ekran yakalama. Oyun yakalamada oyun burada dursun. Video I D'de en üstte, oyun altında dursun. Ve böyle yaptığınız zaman doğru düzgün çalışır. Başka bir şey var mı bakalım. Burada yine mikrofon sesiniz burada gözüküyor. Masaüstü sesiniz de burada gözükecek. Burada aşağıda başka şeyler yok. Yayın videosunda yayın şeyini daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım.